Son günlerde Rize Belediyesi ile ilgili bir takım konular gündeme getiriliyor. Bu Battal Gazi bir dönem bakkal medyacı, sonrasında Battal Gazi kervana eklendi. Belediye ile ilgili bir takım haberler yapıyorlar. Bir takım olmayan olumsuzluklar paylaşılıyor. Samimi söylüyorum artık. Tesislerdeki hizmetin kötülüğünden falan bahsediliyor. Biz de bunu görmek için geçtiğimiz günlerde bir grup şehrin önemli isimlerinden, önemli iş adamlarından bir grupla birlikte biz bu tesislerde bir gittik, gezdik bir iki tesisi, gözlemledim. İşte arkadaşlar, o şehrin önemli iş adamı insanlar gayet bir olumsuzluk göremedi. Tabii ki bir kasa elmada bir tane çürük olmama şansı yok. E, ihtimali yok zaten. Bunu bir iddia etsek de e, mantıklı durmaz. Ama bu arkadaşların esasında amaçları farklı, hedefleri farklı, dertleri farklı. Nedir amaçları ve dertleri diye merak edecek olursanız, öncesinde yaz döneminden gelme bir süreç, algıladığım ve analiz edebildiğim kadarıyla tesislerin özelleştirilmesi isteniyor. Bir iş adamı alsın, artık bir iş adamı mı almak istiyor, bu bazı isimleri fonluyor. Burayı gerçekten birçok bilgiye ulaşabildim, buna ulaşamadım. Daha önce de sizinle paylaşmıştım. Zaten geçtiğimiz günlerde bir baktım resmi ilanlarda kale tesislerinin ihaleye çıkacağı ilanını görmüştüm. Şunu söyleyeyim. Bakın, bunu bir haber stiliyle ben sizinle paylaşmayacağım. Bunu bir dost, bir arkadaş, çünkü Haber Rize, Rizeliyiz ve Rizelilerle e, böyle bir dostla, böyle bir aile meclisi gibi bir ortamda sohbet olur ya, samimi bir sohbet. Bunu bu havada paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Çünkü bu konu Rizeliler için, Rize'yi seven herkes için önemli bir konu. Neden? Çünkü gidiyorsunuz tesiste, belediyenin tesisinde iki bardak çay içip saatlerde oturabiliyorsunuz. Ama gidin kahve sarayına, gidin gönül kahvesinde, bakın bakalım ki garson sizi rahat bırakıyor mu? beş dakika sonra geliyor, beş dakika sonra geliyor. Ne içersiniz, ne yersiniz, ne içersiniz, ne yersiniz. Zaten psikolojini bozuyor. Ya yemek durumunda kalıyorsun ya kalkmak durumunda kalıyorsun. Bu bir psikolojik baskı. Ama belediyenin tesislerinde sıcak klimalar, sıcak ortamda, rahat koltuklarda iki bardak çay içip saatlerce oturabiliyorsunuz. Bu bizim emekliler için, işte şehrin sokakta böyle bir hava almak erbabında gezen insanlar için bulunmaz bir veli nimettir, bulunmaz bir hizmettir. Bu hizmeti çok ararsınız. İstihdam noktasında da ciddi bir istihdam sağlıyor bu tesisler. Bunları da çok ararsınız. Belki de belediyenin istihdamı, istihdamını dilimlere bölsek en büyük dilimi bu sosyal tesislerdedir. Yani işçi istihdamın en büyük dilimi bu sosyal tesislerdedir. Yani bu arkadaşlar ne istiyor? Dertlerini anlamıyorum. Yani bu insanlar işsiz kalsın, bu insanlar aç kalsın. Yani garibanın ekmeğine mi göz dikiyorsunuz? Ee, anlamış değilim. Yani yoksa işte belediyeyi mi batırmak istiyorlar? Bu vur çekil mantığıyla haber yapan insanlar, kimse kusura bakmasın. Çünkü iddia edildiği gibi konular yok. Yani öyle bir konu yok. Biz göremedik, Duyamadık veya biz de gidiyoruz, işte görüyoruz ama biz böyle bir şey görmedik. Artı eskiden bilirsiniz, eskiler bilir, işte kendin pişir, kendini ye et yerleri meşhurdu. Bu kültür Rize'de bitmişti. Yok gibi bir şeydi ya, kalmadı. Bildiğim kadarıyla merkezde kalmadı. İşte belediyenin Isırlık'ta, işte Ocakbaşı denilen yerde bu kültür yaşatılıyor. Bu, bunlar bir hizmettir yani. Bunlar bir hizmettir. Bunları bugün kullandığınız gibi bunları yarın bir iş adamının tekeline geçerse kusura bakmayın. Günleri, bu tesisleri çok ararsınız. Rize'yi seven herkes bu konunun arkasında dursun. Sonra belediyenin de bu konuda yanında dursun. Diğer konuları bilemiyorum. Bu konuda yanında dursun, arkasında dursun. Yani gerçekten enteresan durumlar yaşanıyor. Zaman zaman gittiğim arkadaşların yaptığı icraatlardan biliyorum olayı. Yani çayın yanında kış günü limon bitmiş olabilir. Limon bitiyor. Rize küçük yer, herkes herkesi tanıyor. Ve adam başkana yazıyor WhatsApp'ta. Başkan, koskoca tesiste limon kalmamış. Bu tür durumlar psikolojiyi bozar, motivasyonu bozar. Ya adamın bir dünya işi var. Millet bahçesini yapacak, şurayı yapacak, e, yukarıda ilgileniyor. Onların arasında bir de limonla mı ilgileniyor? E, sokakta vatandaş gelmiş, ya başkan beş kişilik masaya bir kişi oturmuş diye başkana şikayette bulunuyor. Çözüm bulmasını istiyor bu konuda. Yani başkan tesisi kurmuş, tesiste uğraşmış, koltuğu bulmuş, en ağırından en kalitelisinden koymuş. Normalde o tarz bir işletme Sezar tarzındadır. Kimse o koltuklara para vermez. Koymuş, bir de masaya oturma düzeniyle de uğraşacak. Yani hiç uğraşmaz da verir bir iş adamına, alır parasını, daha da iyi alır. İşçinin maaşıyla, sigorta primiyle de uğraşmaz. Geçer karşıya. Bu da yapılabilir. Bu tesisler, Rizeli bu tesisleri bir gün çok arar. Samimi söylüyorum. Bu tesisler konusunda gerçekten ben belediye bir baskı olduğunu düşünüyorum. Belediyeye bir e, algı operasyonu yapıldığını düşünüyorum. Bu konuda bütün Rizelilerin, samimi söylüyorum, her arkadaşlarımıza paylaşalım. Bu konuda bu tesislerin arkasında duralım. Bunlar gerçekten Rize'ye kazandırılmış güzel hizmetler. Gerek Kordon'da, gerek Deniz Feneri, Isırlık'taki tesisler. Bunların arkasında duralım. Yoksa bu tesisleri, bu günleri gerçekten çok ararız. Ne zaman ki gidip de işte yirmi T L'ye A V M'de çay seksen, seksen T L, on T L çay içiyorsunuz. Ne zaman kırk liraya içersek o zaman değerlendirir.